Ne oldu bu televizyona ya? Bilmiyorum vallahi anne. Bir bakayım hele. Hemen bir televizyon tamircisi çağırmam lazım. Müge kaçmam gerek. Şak şak televizyonculuk buyurun. Merhaba usta. Benim televizyonum bozulmuş da onun için aramıştım. Neyi var ablacığım televizyonun? Vallahi bilmiyorum usta. Ekran birden karıncalandı. Hiçbir şey görünmüyor. Tamam ablam siz konum atın ben hemen geliyorum. Tamam ustam hemen hani atıyorum. Hadi bakalım çırak efendi yeni bir iş çıktı gidiyoruz. Tamam usta. Malzeme sandığını almayı unutma. Tamam usta aldım de. Yaşasın televizyoncu geldi galiba. Televizyon tamircisi mi? Evet ablam iyi günler. Televizyon arızası için gelmişti. Evet televizyon arızası için gelmiştik. Hoş geldin. Buyurun buyurun. Burada bir arıza gözükmüyor. Çanakta sıkıntı olabilir. Evet, çanakta sıkıntı olabilir. Çanaklardan da. Tamam o zaman, bakalım hemen. Hadi Çırak, takıl peşime. Tamam usta. <laughs> İşte sanat bu. Helal olsun usta. Sen gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. Ne alakası var çırak? Tabloyu takip ettim buldum. Demek ki o kadar da akıllı değilmişsin. Bırak hadi gevezelik yapmayı da ne arızası varmış bakalım. Evet usta hadi bakalım. Aha da buldum. Elen bir kablosu yerinden çıkmış. Hemen takalım o zaman. Şş, olur mu öyle çırak efendi? Biraz uğraşalım ki çok uğraştık deyip çok para alalım. İyi de o para alalım var mı? Boş ver haramı çırak efendi. Hadi bir kaç el pişti dönelim. Tamamdır ablacığım televizyonunuz açıldı. Artık rahatlar. Mükemmel izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Peki ne arızası vardı Çana Çanağın bir arızası yoktu. Üzerindeki elembi yanmıştı sadece. Biz de yeni elembi taktık. Peki borcumuz ne kadar? Elembi parası dahil toplam 700 TL. Evet toplam 700 TL. 700 TL çok değil mi ya? 500 TL elem bir fiyatı. 200 TL de bizim el emeğimiz. O kadar uğraştık yani ablacığım. Evet ablacığım. O kadar uğraştık yani. Neyse ellerinize sağlık. Ben paranızı getireyim.